Bonus ikinin yepyeni bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Videoya başlamadan önce otuz beş bin ep çekilişi hakkında biraz bilgilendirmek istiyorum sizleri. Yapmanız gerekenler YouTube kanalıma abone olmak ve aşağıdaki Discord linkinden çekiliş kısmına gelip konfetiye tıklamak arkadaşlar. Şimdi biraz farm yapacağım. Ardından sandıkları hep beraber açarız. Ardından da güzel bir pazar kuracağım arkadaşlar.
They'll be calling me royalty. Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come.
Evet arkadaşlar, yaklaşık on beş K'ya kadar yine sandık kastım. Bunları hızlı bir şekilde açıyorum.
Şöyle açtık. Şimdi kumaşları falan hepsini pazara atacağız arkadaşlar. Tabii yine aynı şekilde kırmızı enerji parçalarında. Pazarı hemen kurup geliyorum. Boss sandıklarını da pazara atacağım. Çok güzel para geliyor. Pazarı kurup hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son videoda çakramızı artı on yediye kadar basmıştık. Şimdi onu artı yirmi yapacağım. Ve ardından efsunlarını ekleyeceğim. Şöyle hemen hızlıca basıyorum bunu. Şöyle artı yirmi oldu. Şimdi buna efsun atacağım. Ve ardından hep beraber değiştireceğiz. İyi eklendi diyecektim, eklenmedi dedi. Şimdi şuna da bir beşinci efsunu attık. Bir değiştirelim şunu. Güç on iki değiştiriyorum bunu. Güzel bir şey gel artık. Ortalama on metin elli geldi. Bunu bırakacağım. Çünkü elementler de güzel geldi. Şimdi bir de şuna efsun atalım. Bir tane kalmış zaten ruh çakrasına efsun atalım. Gerçi şuna da atabiliriz. Aynen bunu atalım. Bu, bu da aradan çıksın. Şöyle. Ana eklenmedi lan. Neyse şuna bir efsun atalım. beş ortalama, canavar yirmi, güç on iki geldi. Güzel. Bir hemen hızlıca hasar da deneyelim. dört üç yüz elliye kadar çıktı hasar. Ayrıca yüksek saldırı da bitmiş. Onu da hemen artısına alayım. Ardından pazarımıza devam edelim kurmaya. Şimdi kalan dönüşüm sandıklarını Metin Küp'e dönüştürüp onları da pazara atacağım. yüz yirmi dokuz tane Metin Küp yapabilirmişiz. Şöyle hemen hızlıca yaptım sanırım. Şimdi bunları da pazara atacağım arkadaşlar. Toplamda yüz otuz tane olmuş. Güzel. Bunları da hemen onlu bir şekilde ayıracağım. Pazara uygun fiyattan atacağım. Şöyle pazarın son halinde gösteriyorum. Sandıkları çekmişler. Boş sandıklarını. elli üç K kadar won olmuş. Bunu da hemen çekiyorum. Kastığımız wonlarla pazardan beş K ep çekeceğiz. Şimdi pazara bakıyorum. elli dokuz K'ya bir tane çekiyorum pazardan. Bayağı bir ucuz oldu bu. Kumaşları da kişiye özel yapıp pazara atıyorum arkadaşlar. Bunlardan da güzel bir para gelecek.
Pazarımızdan elli altı K'ya yakın kadar bir won gelmiş. Onları da pazardan çekeceğim. Tekrardan bir app kuponu bakacağım pazardan. Uyguna bulursak onu da çekeceğim gençler. Şöyle beş bin yazdık. altmış dokuza var öncüz. altmış dörde var. Onu çekemiyorum. Şu, şu üzerimdeki yangı da bir won'a çevirip onu da hemen pazardan çekeceğim. altmış beş K won'a da app kuponumuzu çektik. Toplamda on beş K app kuponumuz oldu. Şimdi son kez bosslara da gireceğim. Ardından sandıkları beraber açıp videonun da sonuna geleceğiz.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you can't go. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Evet, iki tur bosslarımızı döndük. Şimdi sandıklarını açacağım ve videoyu burada bitireceğim. Şöyle en baştan başlıyorum. App kuponu on, verici, yirmi hayvan efsunu, bu çok iyi oldu. Tavşan farm çanı güzel. App kuponu, app kuponu yüz elli çok güzel. Şöyle devam ediyorum sıradan. Kostüm efsun nesnesi. Sinek efsun arttırma. Bunlar işimizi görecek. Çakra efsun küresi de işimizi görebilir. Devam ediyorum sıradan. Reborn yüzüğü çıktı. Baykuş tırnağı, bu da iyiydi. Devam ediyorum sıradan. App kuponu on.
Taş efsun nesnesi. Gerçekten berbattı bu. Şöyle kostüm falan çıksa da ep kuponu yüz çıktı. Kabus ne lan? Ha, tamam. Şöyle vuruyorum. Ep kuponu iki yüz çıktı. Güzel. Devam ediyorum. Ep kuponu yirmi beş. Kristal parçaları, bu da güzel para ediyor. Ep kuponu on. Son iki sandığımız kaldı. Silah fişi efsun arttırma. Ep kuponu on. Kaç çıktı? on, yirmi, yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz seksen, dört yüz seksen, beş yüz diyorum. Şöyle beş yüz yirmi ep falan bir şey çıktı. Onun dışında da efsunlarda ne var? Bir silah fişi var. Ya çok kötü çıkmadı, çok da iyi çıkmadı. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.